Ve veda zamanı. Ya bize biz çocukken bir şeyleri yanlış öğrettiler. Vallahi kesin bilgi yayabiliriz. Bencil olmanın yanlış bir şey olduğunu öğrettiler bize. Bencil olma dediler, sencil ol. Başkalarını düşünüp. Hep başkaları için plan yap. Hep başkalarını mutlu etmek için e, organizasyonlar yap. Hep başkalarını e, mutlu etmek için kurgular yap kendi hayatınla ilgili. Çünkü önemli olan başkalarının mutluluğudur. Senin mutluluğun değildir dendi aslında. Biz unuttuk. En önemlinin biz olduğunu. Oysa ki dostun gider. Sevgilin gider. Arkadaşın gider. Komşun gider. Ailen bile gider. Geriye bir tek sen kalırsın. O yüzden ilk önce insanın kendini mutlu etmesi lazım. O zaman bu akşamın sorusu, hatta bu hafta sonunun sorusu bence bu olsun. En son kendinizi ne zaman mutlu ettiniz? Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.